Eee, genel çatıdan daha özel çatıya geçersek, yani olgu ve algı arasındaki fark sosyal medyada nasıl kendini gösteriyor? Biz, eee, günümüzde çok fazla örneğini görüyoruz bunun. Bunlar üzerinden gerçek olgular yerine işte sosyal medyaya inşa edilen algılarda hukuki süreçlere olan etkisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Özellikle yargı kararlarına yönelik kamuoyu baskısı ve bu bağlamda nasıl değerlendiriyorsunuz? Etkileri nelerdir? Örnekler üzerinden de, eee, gidebiliriz hocam bu konuda.
Ya bu konuyla ilgili mesela en dünyada bilinen Johnny Depp'in yargılandığı bir mesele vardı hatırlarsanız. Herkes suçlu olduğunu zannediyordu.
Evet.
Öyle bir algı oluşturulmuştu ki beraat edince herkes şok oldu. Ama mahkeme hakimi şunu dedi. E, ortada benim, benim e, bu kişiyi suçlayabilecek bir delil durumunun olmadığını değerlendiriyorum ben de. Şimdi hukuk dediğimiz şey öyle e, bir kafede oturup veya e, arkadaşlar arasında oturup konuşarak bir kanaate varılabilecek bir sistem değil. E, şayet öyle bir sistem olsaydı e, kimse hukuk tahsil etmezdi. Bırakalım. E, sadece bizim ulaştığımız yorumlar sonucunda mahkemeler mahkemelerin bir karar vermesine de ihtiyaç duymazdık. O zaman bazı arkadaş grupları oturup kendi arasında karar vererek kişiyi infaz edebilirlerdi. Hukuk dediğimiz şey bir adli mekanizmaya da ihtiyaç duyan bir yapı. Şimdi Dilan Polat meselesi var mesela. Dilan Polat meselesinin ilk evresinde biz neyi gördük? İşte müebbetle yargılanıyorlar, yıllarca şöyle olacak, böyle olacak bir köpürme. Şimdi toplumda nasıl bir his oluştu? Bunlar kesin suçlu ve bunlar kesinlikle işte yıllar boyu hapiste kalacak. Sonra ilk celsede tahliye edildi. Şimdi birinci evredeki hata şu, doğru bir iletişim ağı oluşturulamadı. Çok köpürtüldü mesele. Bu köpürtülmüş mesele bir algı oluşturdu. O algıda yargının kendi mekanizmasındaki gerçeklere, gerçeklerle çakışınca ortada bir hukuka aykırılık olduğu ama görünenden veya tahmin edilen kadar büyük olmadığı gibi bir sonuç çıktı. Yani burada tahliye edilmiş onlara ceza almayacaklar anlamına gelmez. Ceza alacaklar belki. Ama beklen, beklenti neydi? Böyle bir durum vardı. Hatırlayalım, yine bir, bir örnek daha vereyim. Bir e, birisi bir görüntü çekiyor. Bir kayıkçı işte Haliç'te veya Boğaz'da bir e, yağ boşaltıyor teknesinden. E, bu kişiyle ilgili bir e, toplumda bir nümayiş oluştu. Herkes işte bu e, nasıl çevreyi kirletiyor filan. Adam buna dayanamadı. Adam hiç öyle bir derdi de yokmuş. Bozulmuş, onu tamir ediyormuş orada. E, kalp krizinden vefat etti. Elmalı dosyası var, hatırlayalım. İşte anne baba, işte çocuklar arasındaki şey. Saçma sapan bir şeyi tartıştık. Günün sonunda farklı bir netice çıktı. Mesela Narin dosyası da öyle.
Yani Narin dosyasında da e, üç aşağı beş yukarı fail belli veya failler belli ama meselenin tartışılma biçimi tamamen konuyu magazinleştiriyor. Aslında yargı bu konunun e, magazinleşmesini de engellemek zorunda. Yani önceki o kapalı devre yargı sisteminin de belki sorgulanması gerekiyor. Yani belki bizim şeffaf bir yargılama biçimine dönüşmemiz gerekiyor. Kişi ve özellikle bu toplum topluma bir şekilde mal olmuş durumlarla ilgili adalet e, adalet mercilerinin veya adliyelerin bir takım sözcülerinin e, günün belirli saatinde çıkıp bu dosyayla ilgili gelinen aşama budur, bunun dışındaki hiçbir bilgiye itibar etmeyiniz biçiminde açıklama yapması e, gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, önceki durumdaki yargının masumiyeti veya yargının kendi içerisinde kapalı bir biçimde tezahür edebileceği durumu sosyal medyanın, internet medyasının gelişmesiyle beraber tamamen herkesin gündemine girebileceği ve herkesin bir şekilde katkı sunabileceği bir platforma dönüştü. Bu platform ciddi anlamda e, riskli. Yani mevcut durumu görerek adım atmak gerekiyor artık.
Evet. Zaten hocam çoğu kez ş biz yani son günlerde gördüğümüz sosyal medyada, sosyal medyaya taşınan davalarda hukuk sosyal medya algısının altında kaldı. Yani, eee, daha çok sosyal medya üzerindeki o algıları konuştuk. Hukukin hukukun ne kadar adil olduğu ya da işte sürecin nasıl işlediği ya da süreçte nelerin gerekli olduğunu ya da hukuki sistemimizin bunun sonucunda ne getirdiğini hiç kimse konuşmadı. Hep sosyal medyanın hangi algılar üzerinden konuşmamızı istiyorsa onları konuştuk biz bu süreçte. Peki hocam biz mesela sosyal medyada bu kadar algı var her konuyla ilgili. Birçok konu saydınız mesela şimdi örnek verdiğimizde de. Peki hâkimler sosyal medya kullanımı ne derece etik ya da uygun bu durumda? Yani hâkimlerin sosyal medya kullanımı bağımsızlık ve tarafsızlık ilkesiyle nasıl örtüşüyor? Bu konuda yasal düzenlemeler veya etik ilkeler var mı?
Şimdi bu konuyla ilgili e, sosyal medyanın e, sosyal medyanın hakimler tarafından kullanılması konusu e, nedameli bir alan. Ama bu konuyla ilgili Birleşmiş Milletler Uyuşturucu e, ve Suç Ofisi var. Hakimlerin sosyal medya kullanmasına ilişkin bağlayıcı olmayan bir takım kurallar yayınladı. E, bir de kamu e, e, kamu etik kurulu var bizde. Sosyal medyanın kamu görevlileri tarafından nasıl kullanılacağına ilişkin bir çerçeve belirledi. Bence bunların her ikisinin de önemli olduğunu düşünüyorum. Yani burada biz sosyal medya gerçeğini yadsıyamayız. Yani sosyal medya yokmuş gibi veya hakimlere yasaklıymış gibi düşünmek bence doğru değil. Bilakis sosyal medyanın bazı faydaları da var. Ee, çekilmiş bir kamera görüntüsü bir bakıyorsunuz sosyal medyada yayılıyor ve biz gerçek faili buluyoruz. Biz burada sosyal medyayı kötüleme e, bağlamında da bakmayalım meseleye. Şimdi aslında sosyal medya şunu sağladı Sibel Hanım. Bizim içimizde bir linç kültürü var. Hiçbirimiz masumiyet karinesine inanmıyoruz. Karakola birisi düşmüşse kesinlikle bir iş vardır diyoruz.
Bu içimizdeki hissi biz sosyal medya aracılığıyla daha yayabilir hale geldik. Bence esas sorun bu sosyolojik olarak bakarsak meseleye. Yani toplumda böyle bir his var. Toplumun toplumda hiç kimse böyle anladığımız anlamda e, e, insan hakları kavramının o işte masumiyet karinesi dediğimiz karineye inanmıyor. Yani herkes artık bir şekilde suçluluğu ispatlana, suçsuzluğu ispatlanana kadar bir şekilde şüpheli veya sanık konumunda. Yani bu artık değişmeyen bir gerçeğe dönüştü. Bunun, bunun sebebi de şu: biz yargılamayı seven bir toplumuz. Hemen yargılayıp bir karar vermek istiyoruz. E bunu da en kolay yapabildiğimiz mecra sosyal medya. İşte bu durum biraz bize aslında hakimlerin belki de tam tersine düşünülen aksine sosyal medyadaki riskleri ve fırsatları değerlendirerek onların bu konuyla ilgili konuşması veya onların bir takım konularla ilgili e, sosyal medyada kimliğini nasıl oluşturabileceğine ilişkin ilkeleri belirlemek, e, hangi paylaşımları, hangi davranışları sergileyebileceklerini düşünmek gerekiyor. Bu konuyla ilgili bu biraz önce belirttiğim e, resmi olmayan ama işte sosyal medyada içerik ve davranışlarına ilişkin kuralları belirleyen Birleşmiş Milletler tavsiye kararının ben e, çalışmasının çok doğru, e, önemli olduğunu düşünüyorum. Mesela e, hakimlerin burada e, yargı tarafsızlığını bir şekilde zedeleyecek mesajlar vermemesi veya kamuoyundaki kamuoyundaki huzuru, kamuoyunda böyle çok konuşulan davaların e, kendileri tarafından gündeme getirilmek yerine e, adli merciler içerisindeki bir takım sözcüler aracılığıyla gündeme getirilmesi gibi, işte çevrim içi arkadaşlıklarda dikkat edilmesi gereken hususlar gibi çerçevesini çizilerek ortaya konulması gerekiyor. Aksi takdirde biz bu sefer tamamen toplumdan veya sosyal medya gerçeğinden yalıtılmış bir e, yargı disiplini göreceğiz. Bu da sakıncalı. Yani burada öyle bir dengeyi tutmak gerekiyor ki e, sosyal medyada gözü kulağı olan ama sosyal medyayı e, kendi işiyle, kendi yaptığı göreve bir biçimde e, gölge düşürmeyecek şekilde kullanabilen bir e, hakim ve savcı profilinin e, te, e, düzenlenmesi veya gündeme getirilmesi gerekiyor. Tam kulağımızı kapattığımız zaman da bu sefer biz bir takım gerçeklerden e, yalıtılmış oluyoruz. Bu da ad, aslında adli işlemlerin yürütülmesinde bir takım sakıncalar doğuruyor. Hatta şöyle bir şeyin olması lazım. Türkiye'de siber polis uygulaması var. Yani şuna bakmak lazım. Bir olay olduğu zaman sosyal medyada nasıl yansımış? Tamamen bir tesadüfi delilin bile dosyaya girip e, kararı etkileyebilecek durumda olduğunu e, görmek gerekiyor bu anlamda. Çünkü herkes kendisini bir şekilde haber paylaşan, ihbar eden, bildiren pozisyonunda formatlıyor sosyal medyada. Sizin tesadüfen çektiğiniz bir fotoğrafın arkasındaki bir kare veya bir görüntü bir suça ilişkin durumun aydınlatılmasında delil olabiliyor.